Değerli meslektaşlarımız, Muteks'in iftar yemeğinde bulunmaya devam ediyoruz efendim. Yemeklerimizi yedik, Ramazan eğlencesinin içerisinde bulduk kendimizi. Halimize şükrediyoruz ve biz perdeci dostlar bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz elbette ki. Efendim biz yaşıyoruz ama ben istiyorum ki tek tek mikrofon uzatalım. Değerli dostlarımızın da bu geceye dair duygu ve görüşlerini alalım istiyorum. İzninizi rica ediyorum. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz sizleri tekrar anımsatmak, tanıtmak ve duygularınızı almak istiyoruz. Sizden başlayalım Aşır Bey.
Ee, ismim Aşır Taşkıran. Kırşehirliyim. Keçiören'de Taşkıran Mefruşat e, olarak perde sektöründe çalışıyoruz. Bugün buraya Muteks'in Murat Bey'in davetlisi olarak katıldık. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sıcak bir gün yaşadık biliyorsunuz. Şu anda da e, orucumuzu açtık, iftarımızı açtık.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Serin bir havada arkadaşlarımızla, dostlarımızla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Akşamın serinliğini burada hissediyoruz.
Tadını çıkarıyoruz açıkçası.
Tadını çıkartıyoruz. Evet. Kendilerine teşekkür ediyorum, sağ olsunlar.
Peki efendim, biz de size teşekkür ediyoruz ve iftar yemeklerinin faydalarını sormak istiyoruz. Ee, bu iftar yemekleri sık sık olmalı mı? Firmalar yapmalı mı? Bir araya gelmek e, sizlere neler kazandırıyor?
Yemek yemek, çay içmek, kahve içmek bahane biliyorsunuz. İşin işin esas evet işin esas tadı buradaki dostlarımızla birlikte olmak, bir teneffüse çıkmak.
Elbette ki, elbette ki. Özüne bakmak lazım. Evet.
Şu anda kendimi bir teneffüse çıkmış gibi hissediyorum ve rahatlamış hissediyorum kendimi.
Evet. Ne mutlu ki bize. Evet.
Ee, tabii bu ortamı hazırlayan Murat Bey'e, Fuat Bey'e ve diğer arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Devamını bekliyoruz tabii ki. Sağ olsunlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Değerli meslektaşlarımız, Aşır Bey teneffüse çıktım dedi. Efendim teneffüse çıkmış. Diğer öğrencilerimize de mikrofon uzatmak istiyorum. Diğer perdecilerimize de. Efendim siz neler düşünüyorsunuz? Önce siz tanıyalım, sonra duygularınızı alalım.
İsmim Hakan Erdoğan. Etlik'te Hakan Mefruşat olarak perdecilik yapmaktayız. Ee, bu tarz programlar çok güzel, çok kaliteli. Ee, insanlar bir araya geliyor, dostluklar pekişiyor. Haşir Bey'in dediği gibi Burada yemek, içmek, bunlar birer bahane.
Evet.
Önemli olan dostlukların burada pekişmesi.
Evet. Evet.
Yani çok güzel bir ortam. Devamını bekliyoruz.
Peki efendim.
<laughs> Yani her zaman olsun. Diğer firmalar da bu tarz şeylere katılsın. Güzel oluyor burada arkadaşlıklar, dostluklar, her şey gelişiyor.
Artık biliyorsunuz ki birebir ilişkilerle ticaret yürüyor.
Tabii tabii.
Ee, şu durumda gayet doğal ve yerinde.
Doğal, evet. Çok güzel oldu. Yani mükemmel bir akşam geçirdik.
Gece geçir.
Evet.
Peki MUTEKS ailesine teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz.
Gönülden teşekkür ediyoruz. Yani onlar onlar zaten başımızın tacı yani.
Siz de bizim başımızın tacısınız. MUTEKS ailesinin tacısınız diyoruz ve değerli meslektaşlarımıza efendim dönüyoruz. Yine bir meslektaşımızı sizlere tanıtmak istiyorum.
Kent Mefruşat, Hacı Ahmet Koparan, Sincan'da mağazacılık yapıyoruz. Senelerdir eski firmayız. Muteks'in bu etkinliklerinden çok memnun kalıyoruz. Hem esnaf arkadaşlarla pekişmesi daha iyi oluyor, ilişkiler daha güzel oluyor, muhteşem oluyor. Ve bu firmaların devam bu şekilde etkinlikler yapmasını istiyoruz yani devamlı.
Biz de sizleri sürekli aramızda görmek istiyoruz.
İnşallah efendim hep beraber, perde camiasıyla beraber inşallah.
Peki efendim, size de teşekkür ediyoruz ve diğer arkadaşınıza ben geçmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli meslektaşlarımız, görüyorsunuz efendim, çoluk çocuk biz ailece buradayız ve yine bir başka meslektaşımıza mikrofon uzatıyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mustafa Atıcı, Evpark Şirketler Grubu Perde Koordinatörüyüm. Üçüncüsünü gerçekleştirdiği Murat Bey'in iftar yemeğindeyiz. Güzel bir akşam, güzel bir ortam yaşıyoruz hep birlikte. Abilerimiz de işte Ankara'nın her semtinde perdecilik yapan abilerimizle işte oturup sohbet etme fırsatı buluyoruz bu tarz etkinlikler sayesinde. Umarım e, devamı gelir bundan sonra inşallah. Diğer e, firmalara da tavsiye ediyoruz yani kaynaşmak, pekişmek adına.
Hı hı.
Güzel bir ortam. İnşallah devam hep böyle gelir.
Peki efendim, biliyorsunuz Ankara sorumlusu Sayın Fuat Bayatlı aynı zamanda sizin çok yakın arkadaşınız.
Evet kardeşim.
Bir mesaj da Fuat Bayatlı için alalım.
Ona e, çok teşekkür ediyorum. Her zaman e, bu tarz etkinliklerde gerçekten yüzünün akıyla dört dörtlük bir şekilde organizasyon yapıp insanları bir araya getirip kaynaştırıyor, pekiştiriyor.
Bu yıl üçüncüsü, evet.
İşte sıcak ortamlar yani e, atıyorum Mamak'taki bir arkadaşımız, Sincan'daki bir arkadaşımız da bu tarz etkinlikler sayesinde samimiyet kuruyor. Güzel ortamlar e, kuruyor. Çok teşekkür ediyorum yani Allah daim etsin.
Sadece efendim bugün Ankaralı meslektaşlarımız değil, Bursa'dan, Karadeniz'den gelenler de vardı başka başka masalarda.
Doğrudur.
İnanın duygulandık.
Yani gerçekten işte güzel bir şey yani bütün Anadolu'yu bir araya toplamak, herkesi bir sofrada toplayıp e, bazı şeyleri işte paylaşmak Abilerim dediği gibi yani yemek içmek değil.
Evet.
Yani muhabbet, güzel bir sıcak ortam inşallah.
Tabii. Tabii. Peki, muhabbetiniz daim olsun. En önemlisi de efendim Sayın Fuat Bayatlı ile dostluğunuz daim olsun diyoruz.
Amin.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Efendim bir başka meslektaşımıza mikrofon uzatmak istiyoruz. İzninizle diyorum. Efendim sizi hatırlayalım yeniden.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, Ankara Sincan Kent Manifatura, Bülent Koparan. Bu Mutex'in üçüncü yemeğine katıldım. Çok da memnun oluyorum böyle.
Üç yıldır geldiniz mi efendim?
üç üç yıldır geldim ben. üç yıldır üst üste geldim. Çok memnun kaldım. Murat Tuncer'e, sizin aracınızda Murat Tuncer'e ve Fuat Bayatlı'ya çok teşekkür ediyorum. Bizim için bunlar e, güzel bir şey. Çünkü Aşır Bey, Hakan Bey, Mustafa Bey bir araya geliyoruz, burada bir masada yemek yiyoruz.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey. Ya her firmanın böyle bir şey olmasını, böyle bir şeyde e, yararlandırmasını çok istiyorum. Hakikaten.
Peki soracağım efendim size. Üç yıl üst üste geldiniz.
Evet.
İlk yıl, ikinci yıl ve üçüncü yıl. Bu yıl daha mı kalabalıktık?
Bu yıl daha kalabalıktı. Ee, az önce yemekte de ben bunu bahsettim arkadaşlarıma. Muteks Kali bir açtı.
Açtı kendini, kurumsallaştı.
Kendini bir yükselmeye başladı. Yani ben bunu çok gurur duyuyorum şu an. Ben Murat Bey'le dördüncü yılımıza giriyoruz hemen hemen neredeyse.
Evet.
İlk geldiğimde yani azdı.
Evet.
İkinci yıl geldiğimde biraz daha çoğaldı.
Biraz daha şu anda
Üçüncü ma- gali masalar birbirine yaklaşmış ve arkadaşlarla beraber sırt sırta yiyoruz. Çok güzel bir şey.
yeni yeni masalar açtırdılar.
Evet. Yeni arkadaşlar görüyorum ben.
Biliyorsunuz kalabalık oldu burası.
Ben yeni arkadaşlar yüzde yeni yüzler görmeye başladım. Çok mutlu ve çok gurur duyuyorum ben bundan. Murat Tuncer'in adına yani hakikaten.
dört yüz altmış kişi buradaydık. Kolay değildir. Ben hep söylüyorum, gönül işidir. Hani külfeti de bir tarafa bırakın, gönül işidir.
Gönül işi.
Diğer firmalarımıza da efendim örnek olsun değil mi?
Örnek olsun. Kesinlikle örnek olsun ve kesinlikle böyle bir şey istiyorum ben.
Hı hı.
Ben kendi firmamın adına. Çünkü e, bir yere gittiğimiz zaman ya işte iftar yemeği yok mu? İftar yemeği yemek değil mesela. Üç arkadaş geliriz, bir araya geliriz, biz iftar yemeğimizi yeriz.
Elbette ki, elbette ki.
Onda sıkıntı yok. Ama biz e, istiyorum ki burada işte Mustafa Bey'le muhabbet etmek.
Tüm Ankaralı perdeciler bir araya gelsin.
Gelmek istiyorum yani hakikaten amaç bu hakikaten de.
Amaç o.
Yani onu başka bir şey değil. Teşekkür ediyorum sizin adınıza.
Peki efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Ben size.
Muteks ailesini yalnız bırakmadınız. Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Değerli meslektaşlarımız, biz Perde Satıcıları Haber Portalı bu yemekten, yani Mutex'in iftar yemeğinden seslenmeye devam edeceğiz.